Günümüzde ekonomi, siyaset ve teknolojide oldukça önemli olan petrol, herhangi bir şekliyle antik zamanlardan bu yana kullanıla gelmiştir. Öneminin artışı ise içten yanmalı motorların keşfi, sivil havacılığın artması ve petrolün organik kimyada ve özellikle plastik, yapay gübre, çözücü, yapıştırıcı ve böcek zehri üretimindeki öneminden ileri gelmiştir. Petrol denizlerdeki bitki ve hayvanların çürüdükten sonraki kalıntılarından oluşur. Bu kalıntılar deniz yatağında milyonlarca yıl boyunca çürüdükten sonra geriye yalnızca yağlı maddeler kalır. Çamur ve büyük kaya katmanları altında kalan yağlı maddeler de petrol ve gaza dönüşür. Petrolün kimyasal yapısı farklı uzunluklardaki hidrokarbon zincirlerinden oluşur. Bu zincirler petrolün arıtım sürecinde damıtma sayesinde ayrıştırılıp benzin, jet yakıtı, kerosen gibi ürünler elde edilir. Rusya'nın Ukrayna'yı işgal etmesiyle küresel piyasalarda baskı artmıştı. Özellikle A B D ve Batı ülkelerinin Rusya'ya yönelik aldıkları yaptırım kararları petrol fiyatlarını son on dört yılın zirvesine çıkardı. Petrol fiyatlarındaki bu yükseliş ise Türkiye'nin de dahil olduğu otuz bir ülkeyi harekete geçirdi. Fiyatları düşürmek için bir araya gelen otuz bir ülke, altı ay içinde stratejik rezervlerinden yüz yirmi milyon varil ham petrol ve petrol ürünlerini piyasaya sürecek. Üstelik Türkiye'de yeni petrol şirketi kuruyor. Üstelik anlaşma da tamam. Peki Türkiye bu anlaşmayla neler kazanacak? Türkiye'nin çıkarı ne olacak? Bu bölümde bütün bu sorular yanıt bulacak. Bizi izlemeye devam edin. Biraz da bu enerji ve doğal gaz konusunu irdeleyelim. Değerli dostlarımız, Yerli ve Milli Projeler kanalımızdan herkese merhaba. Bugün yine bilgi dolu bir içerikle karşınızdayız. Lafınızı balla kestim. Videomuza geçmeden önce videomuzu beğenerek ve yorum yazarak videomuzun daha fazla kişiye ulaşmasını sağlayabilirsin. Şimdi koltuklarınıza yaslanın, bir fincan kahvenizi de yanınıza alın ve yeni bölümümüz başlasın. Alınan kararın ayrıntılarında petrol fiyatlarını düşürmek için A B D altmış milyon varil petrolü piyasaya sürme taahhüdünde bulunacak. Böylece A B D en büyük katkıyı sağlayan ülke olurken Japonya on beş milyon varil petrolle ikinci sırada yer aldı. Türkiye'de rezerv serbest bırakma kararına katılacak. Buna göre Türkiye dört milyon varil petrol ve petrol ürününü dolaşıma sokacak. Türkiye'nin Rusya'dan petrol ithalatı iki bin yirmi ikide iki kat arttı. Rusya'dan geçen sene aynı dönemde günde doksan sekiz bin varil olan petrol ithalatı bu yıl iki yüz bin varilin üzerine çıktı.
Batı'nın Moskova'ya uyguladığı yaptırımların ardından iki ülke başta enerji olmak üzere işbirliğini artırmaya hazırlanırken, Refinitiv Eikon verileri bu yıl Türkiye'nin Rusya'dan petrol ithalatını ikiye katladığını gösterdi. Rusya'nın yirmi dört Şubat'ta özel askeri operasyon adını verdiği bir hamleyle Ukrayna'yı işgal etmesinin ardından Batılı ülkeler peş peşe Rusya'ya karşı yaptırımlar uygulamıştı. Türkiye'nin bu yaptırımlara katılmaması, Türkiye ve Rusya arasındaki ticaret, Rusya'daki faaliyetlerini durduran Avrupa Birliği ülkelerindeki şirketlerin yarattığı boşluğu, Türk şirketlerini doldurmak için adım atmasıyla ciddi şekilde artmıştı. Enerji ve Tabii Kaynaklar Bakanı Fatih Dönmez, bölge ülkelerinde faaliyet göstermek üzere Cezayir'le ortak bir petrol şirketi kurulacağını açıkladı. Başkent Cezayir'de düzenlenen ikinci Cezayir Yatırım Konferansı'na onur konuğu olarak katılan Dönmez, iki günlük Cezayir ziyaretini değerlendirdi. Bakan Dönmez, Cezayir Yatırım Konferansı'nda Türkiye'deki ve özellikle Cezayir'deki iş ve yatırım fırsatları konusunda görüşlerini sunduğunu belirtti. Cezayir'de yaklaşık bin beş yüz Türk şirketinin olduğunu vurgulayan Dönmez, burada Cezayir zaten uzunca bir süredir birçok Türk şirketinin yatırımı var. bin beş yüz civarında şirketimiz burada yatırım yapıyor ve bu şirketlerimizi de yaklaşık otuz bin Cezayirli çalışıyor dedi. Dönmez, Cezayir'de demir çelikten tekstile, gıdaya kadar birçok alanda faaliyet gösteren Türk şirketlerinin olduğunu ifade ederek, Cezayirli yöneticiler Türk iş insanlarının burada yapmış olduğu yatırımdan ve ticaretten büyük bir mutluluk ve memnuniyet duyduklarını ve bunun artarak gelişmesi gerektiğini ifade ettiler diye konuştu. Cezayir ziyareti kapsamında burada yerleşik Türk iş insanlarıyla da bir araya geldiklerini hatırlatan Dönmez, Türk iş insanlarımızla da görüştük. Bu iş insanlarımızın geleceğe dair umutları daha da artmış durumda. Tabii bu bağlamda doğal olarak her iki tarafta devletlerin, hükümetlerin alması gereken bir takım tedbirler var. Yatırım olanaklarının iyileştirilmesine dönük alınacak önlemler var dedi. Bakan Dönmez, iki ülke arasındaki Karma Ekonomik Komisyonu'nun eş başkanı olduğuna da dikkati çekerek, her iki tarafta da yatırımcıların önünü açıcı, yatırım ortamını kolaylaştırıcı tedbirlerin alınması konusunda da muhataplarımıza gereken bilgileri ve mesajları da ilettik ifadelerini kullandı. Covid on dokuz salgınına rağmen son yıllarda Türkiye ile Cezayir ilişkilerinin artarak devam ettiğine vurgu yapan Dönmez, geçtiğimiz yıl dört milyar dolar civarında gerçekleşen ticaret hacmimiz bu sene muhtemelen beş milyar dolar seviyesinde gerçekleşecektir ifadelerini kullandı. Dönmez, Cezayir Cumhurbaşkanı Abdülmecit Tebbun'un Mayıs ayında Türkiye'ye gerçekleştirdiği resmi ziyareti hatırlatarak, bu ziyarette her iki lider de Cezayir Cumhurbaşkanı Tebbun'la Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, bu ticaret hacminin en kısa süre içerisinde on milyar dolar seviyesine çıkartılması hedefini koymuştu.
Biz de bu hedef doğrultusunda hem kamu kurum ve kuruluşlarımızı hem de özel kuruluşlarımızı teşvik ediyoruz, destek veriyoruz. Bir başka ifadeyle performansımızı en az iki kat daha arttırmak durumundayız şeklinde konuştu. Ortak petrol şirketi kuruluyor. Cezayir Enerji ve Madencilik Bakanı Muhammed Arkab'la da bir araya geldiğini ifade eden Dönmez, bu görüşmede enerji ve madencilik alanında atılabilecek yeni adımları değerlendirdiklerini söyledi. Bakan Dönmez, Cezayirli mevkidaşı Arkab'la hem Türkiye hem de Cezayir'de gerek kamu kurumlarının gerekse özel kuruluşların bu alanda müşterek çalışmasını teşvik edici, destekleyici adımları atmaya da karar verdiklerini kaydetti. Türkiye ile Cezayir'in ortak bir petrol ve doğalgaz arama şirketi kuracağını vurgulayan Bakan Dönmez şunları söyledi. Yine olumlu bir gelişme, Cezayir'in Milli Petrol ve Gaz Şirketi Sonatrach'la Türkiye Petrolleri arasında yine burada ortak bir şirketin kurulması, petrol ve gaz arama faaliyetlerini başta Cezayir olmak üzere bölge ülkelerinde bu yönde çalışmalarını müştereken yürütmeleri konusunda fikir birliğine varmış durumdayız. Dönmez, Cezayir ziyareti kapsamında Sayın Tebbun'a iki gündür yapmış olduğumuz çalışmalar hakkında kendisine bilgi sunduk. Kendisi de bu yapılan çalışmalardan duyduğu memnuniyeti ve iki ülke arasındaki işbirliğinin artırılması konusundaki niyetini de ifade etti diye konuştu. Cumhurbaşkanı Tebbun'la Cumhurbaşkanı Erdoğan arasında yakın bir diyaloğun söz konusu olduğunu vurgulayan Dönmez, sadece ekonomik alanlarda değil, kültürel alanlarda, siyasi alanlarda, keza savunma sanayi başta olmak üzere birçok alanda yürütülen müşterek çalışmalar var. Her iki liderin ortaya koymuş olduğu bu vizyon doğrultusunda çalışmalarımızı aralıksız devam ettireceğiz ifadelerini kullandı. Peki bundan sonra neler olacak? Enerji ve doğalgaz alanında yeni müjdeler duymaya hazır mısınız? Bunu hepimiz yaşayıp göreceğiz. Türkiye ve Başkan Erdoğan akıllı bir lider. Eminim sorunu çözecektir. Siz bu konuda ne düşünüyorsunuz? Görüşlerinizi videomuzun altına yazın. Daha fazla içeriklerimize ilk siz ulaşmak istiyorsanız kanalımıza abone olun. Bu zorlu mücadelemizde bize destek olmak için videomuzu beğenip fikirlerinizi bizimle paylaşabilirsiniz. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi üzerimize olsun inşallah. Selam ve duayla. Hoşça kalın.